Sevgili kardeşlerim, hepimizin hayatında sahip olduğumuz şeyler var. Ve bu sahip olduğumuz şeyler bazen biz farkında değiliz ama bizde olanı başkasıyla paylaşmak durumundayız. Şimdi İncil'de bir olay yazıyor. İsus göğe alındıktan sonra öğrenciler İncil'i yaymaya başladıklarında Hisus'un öğrencilerinden Petrus ve Yuhanna mabede gidiyorlar. Gündelik alışkanlıkları, ikindi duası için mabede giderken mabedin giriş kapılarında bir dilenci var. Doğuşunda topal, sakat, yürüyemiyor. Ayakları var ama yürüyemiyor. Her gün onu alıyorlar, o kapıya koyuyorlar ki dilensin, ekmeğini çıkarsın. Petrus'la Yuhanna çok girip çıktılar ve o dilenciyi gördüler. Ve dilenci de bunlara baktı bir şey istemek için. Herkes her gelenden istediği gibi para istedi. Birdenbire durdu Petrus'la Yuhanna. Petrus adama dedi ki, bak dedi, bende altın gümüş yok. Ama bende bir şey var. Hisus Hristos'un ismiyle yürü dedi. Elinden tuttu. Birdenbire adam titremeye başladı. Ayaklarına, bacaklarına kuvvet girdi ve ayağa sıçradı. Sıçradı, hayatında ilk defa ayakta durdu. Ve sevinçle çığlıklar atmaya başladı. İnsanların dikkati ona yöneldi. Hemen herkes tanıyordu bu adamı ve birdenbire onu yürürken, sıçrarken görmek herkes için gerçekten büyük bir şoktu ve Tanrı'yı yüceltmeye başladılar ve Petrus da bunun üstüne çıktı, dedi ki biz yapmadık bunu. Bizde olan yaptı. Sizin haça gerdiğiniz Nasıralı İsa Mesih'in ismiyle biz bunu yaptık. Şimdi sevgili kardeşlerim, burada Hisus'un iki öğrencisi var ve ihtiyacı olan birisi var. Hisus öğrencilerini yetiştirirken birkaç şeyi onlara çok iyi öğretti. Onlardan bir tanesi acıya ve soruna kayıtsız kalmayın.
Onların Tanrı'nın bir cezası olduğunu da düşünmeyin. Onlar düzeltilmeli. Onları düzeltmelisiniz siz. Yanlışı gördüğünüzde, insan hayatında onu mutsuz eden bir şey gördüğünüzde sizin Hristiyanlığınız onu ele almak ve düzeltmek. Onun için Jesus kendisindeki tanrısal güçte, mucizelerin gücüyle hastaları iyileştirdi, körlerin gözünü açtı, sağırlar işittiler, topallar yürüdüler, ölüler dirildiler. Kısacası acı karşısında Jesus dedi ki insanın yapacağı şeyler var. İnsan kendinde olanı vermeli ve kendinde olanı kullanmalı ve onunla bir şekilde Tanrı'nın isteğini yerine getirmeli. Tanrı'nın isteği nedir? Tanrı'nın isteği bu gezegen cennet olsun. Onun için yarattı. Cennet olarak yarattı. İnsan bozdu onu. Dengeleri insan bozdu. İnsan kovuldu cennetten ama halen insanın misyonu devam ediyor. Cenneti oluşturmak bu yeryüzünde. Ama herkesin cennetini oluşturmak. Çünkü dengeler değişti ve dünya maalesef bazı insanların cenneti. Ama onların cenneti olurken büyük bir çoğunluğun cehennemi. Hem gelir uçurumu, zenginlik, fakirlik arasındaki o uçurum, savaşlar, kıtlıklar, bütün bunlar bize gösteriyor ki insan çok bozmuş bu dünyayı. Ve insan düzeltir bu dünyayı. Kendini düzeltmeye başladığında. O zaman İsa'nın işi insanı düzeltmekti. Önce öğrencileri üstüne çalıştı, öğrencilerini düzeltti ve ondan sonra onlara kendi gücünü aktardı ve dedi ki gidin bütün dünyaya benim tanıklarım olun. Ve Jesus kitap yazmadı, İncil'i yazmadı Jesus. İncil Jesus'un sözleri ve hayatıdır, örneğidir. Öğrencileri kaleme aldılar. Ama Jesus kilise kurdu. Kilise imanlar topluluğudur. Ve kilise mistik olarak İsa Mesih'in bedenidir. Yani yeryüzünde İsa ne yapacaktı ise kilisesi onu yapmalı.
Ve aslında iki misyonu var kilisenin. Bir tanesi İncil'i vaaz ederek ruhları iyileştirmek, ruhları sağaltmak, kurtuluşu sağlamak, insanları Tanrı'ya giden yola tekrar yerine koymak ve sonsuz hayatın kapılarını açmak. İkincisi bu dünyayı düzeltmek. İncil'in amaçlarından birisi sevginin yaşanmasını sağlamak. Çünkü Mesih'in getirdiği en büyük müjde Tanrı'nın bizim göksel babamız olduğu ve Tanrı'nın sevgi olduğu mesajıdır. Dolayısıyla bu sevginin yaşanması Hristiyanlığın ve kilisenin amaçlarından birisidir. Sevgi varsa, gerçekse o sevgi, sevdiği için mutlaka bir yol bulur. Bazen görürüz değil mi? Birilerinin sevdiği hastalanır, kanser olur. Sonra her şeylerini satarlar ki o hastalığı iyileştirsinler diye. Çünkü sevgi zorlar insanı. İşte bir şekilde kilise ve kilisenin içindeki sevgi bizi zorlamalı. Biz bizde olanı vermeliyiz, paylaşmalıyız. Ve kilisede bizim gördüğümüz bu aslında. Sesi olanlar sesiyle hizmet ediyorlar. Din adamı olan bereketiyle hizmet ediyor. Yöneticiler kabiliyetleriyle hizmet ediyorlar. Fakirler kollarımız var bizim, okullarımız var bizim. Bütün bunlar aslında Mesih'in bize öğrettiği o sevgiyi yaşamak için, bizde olanı vermek için. Petrus diyor, bende altın ve gümüş yok ama sana bende olan mucize gücünü veriyorum. Ama eğer bir başkası olsaydı bende altın gümüş var, sana altın gümüşü veriyorum demesi gerekir. Bizim yapacağımız şey kendimizde olanı görmemiz ve kendimizde olanı nasıl başkalarıyla paylaşabiliriz, onun peşine düşmemiz. Yani bu insanın kendini keşfetme süreci aynı zamanda. Bende olanı, yani Tanrı'nın bana verdiğini, çünkü hepimiz çıplaktık dünyaya geldiğimizde, bir şekilde bir yerlerden bize bir şeyler geldi. Akıllı olabilirim ben, IQ'm yüksek olabilir ama ben yapmadım, bana verildi o. Yeteneğim olabilir benim, şarkı söylemeye, resim yapmaya, organize etmeye, o da bana verilmiş.
Bir şekilde çalışmışım, şansım yaver gitmiş. Gerçi şans Allah'ın öteki adıdır. Yükselmişim ben, param olmuş. Bütün bunlar hayatın bana verdiği şeyler. Hayatın bana verdiği bir ömür var, bir zaman var. Ve Hristiyanlığım beni zorluyor. Eksik gördüğümde Petrus'la Yuhanna gibi yanından geçip gitmemeliyim. Hiçbir şey yapamıyorsam içimde bir kaygı, bir acıma ve bir dua yükselmeli. Ve sonra demeliyim ki ne yapabilirim ben? Yapabileceğim şey ne benim? Onu bulmalıyım ve ona göre kendi eylemimi gerçekleştirmeliyim. Kendi eylemimi gerçekleştirdiğimde kendimi gerçekleştiririm. Hepimizin cimrilikleri var. Hepimizin cimrilikleri var. Paramızı kullanmakta, aklımızı kullanmakta, zamanımızı kullanmakta hepimizin cimrilikleri var. Zannediyoruz ki kendimizde ne kadar çok tutarsak o kadar kâra geçeceğiz. Öyle bir şey değil. Tam tersine Tanrı o şeyleri bize verdi başkalarıyla paylaşalım diye. Onun için biz hayatımızı yaşarken bize rast gelen sorunlara ilgisiz olmamak, onlara uyanmak, acıya uyanmak bir Hristiyanlık erdemidir. Ve bununla ilgili ne yapabilirim bireysel olarak ve hep birlikte ne yapabiliriz? Bu bizim Hristiyanlığımızı yaşamamızın en önemli yoludur ve yöntemidir. İman değiştirmeli. İman dünyayı değiştirmeli. İmanın böyle bir gücü vardır eğer biz ona geçit verirsek. İman gerçekten dünyayı değiştirmeli. Bir zamanlar vardı ki bu kilisenin yerinde hiçbir şey yoktu. Sonra imanlar vardı Ortaköy'de, bu kiliseyi yaptılar. İman onlara dedi ki bir şey yapacaksınız. İman bir zamanlar bu kilise zengin olmayan bir kiliseydi, varlıklı olmayan bir vakıftı. Sonra buradaki yöneticilere o iman dedi ki tapular var, mezarlıklar var. Değerlendirin bunu. İlgisiz kalmadılar. İlgilendiler.
Baron İskender Şahingöz'ün başkanlığında bir önceki yönetim kurulu değerlendirdiler onları. Vazgeçebilirlerdi. Diyebilirlerdi ki ben ne yapabilirim ki? Büyük güçler var karşımızda, ilgilenmeyelim, uğraşmayalım diyebilirlerdi. Demediler. Ellerini sıvadılar, girdiler. Olur mu olmaz mı ama oldu. Becerdiler. Kiliseyi yeni baştan tamir ettiler ve bu güzel duruma getirdiler. Varlıklı bir vakfa dönüştü Ortaköy Kilisesi. Ve bu kilisede bütün cemaati memnun edecek bir servet birikti. Şimdi Ortaköy Kilisesi'nde bir şeyler var. Bugünkü İncil'in vaazına göre Ortaköy Kilisesi ne diyecek? Bende olanı sana veriyorum. Elbette ki bu işi yeni seçilmiş yönetim kurulu yapacak. Öyle ki seçimlerde Baron Serkis Çetinkaya'nın başkanlığında yeni bir yönetim oluştu. Halk bir şekilde Ortaköy Kilisesi'ne dedi ki, sende olanı daha çok istiyorum. Daha çoğunu vereceksin. Çünkü daha çoğu var orada. Ve bu mesaj alındı ve yeni yönetim gerçekten bu kilisenin olanaklarını artırarak, çoğaltarak, koruyarak ve aynı zamanda cemaatimizde olan sorunları görerek ve onları gidermek adına kendi mucizesini gerçekleştirecek. Bende olanı sana veriyorum. Öyle ki ben öncelikle bu yeni yönetimde ilk kiliseye gelişim, onları tebrik etmek istiyorum. Tanrı gücünüzü artırsın. Siz sorunun yanından geçip gitmeyi değil, sorunla ilgilenmeyi tercih ettiniz. Hepinizi tanıyorum. Hepiniz hayatınızda başarılı insanlarsınız. Hayatta hayat size yeterli olanı vermiş. Ama içinizdeki Hristiyanlık duygusu size dedirtiyor ki hayır, daha fazlasını verebilirim, daha başkasını verebilirim, daha çoğunu verebilirim. Halkıma daha çoğunu borçluyum ben ve şu anda gerçekten bu kilisenin yönetimindesiniz. Ortaköy Kilisesi'nin yönetiminde olmak, İstanbul cemaatinin kaderinde söz sahibi olmak demektir. Çünkü bizim iki sorunumuz var. Onlardan birisi bizim varlıklarımızı değerlendirebilmek, yani onları bütün cemaatin malı olarak görme anlayışını yerleştirmek. İkincisi de bunları doğru bir şekilde üleştirmek, paylaştırmak. Bunu yaptığımızda cemaatimizin pek çok sorunu ortadan kalkacak. Sorunlar bitmez elbette ama şu anda cemaatimizin geldiği noktada bu ekonomik krizde gerçekten bizim oturup çevremizde ihtiyacı olan kurumlarımızı ve insanlarımızı yeniden gözden geçirmek, onları görmek, onlarla ilgilenmek, onlara eğilmek ve bizde olanı onlara vermekle yükümlüyüz. Onun için ben Baron Sarkis Çetinkaya'nın başkanlığındaki bu yeni yönetime diyorum ki iyi başladınız, iyi sözler verdiniz, güzel sözler verdiniz. Seçimler sırasında onlar doğru sözlerdi ama hayat bize gösteriyor ki hayat konuşmak kadar kolay olmuyor. Ve önümüze hep meydan okuyan zorluklar çıkıyor. Ama eminim ki siz bunların üstesinden geleceksiniz. Yapmanız gereken şey ekibinizde birlik ruhunu, sevgiyi ve kardeşliği yaşamanız. Ve ekibinizde birazcık demokrasiyi geliştirmeniz. Çünkü eğer bir yerde bir ekip varsa orada bir ekip ruhu olmalı ve oradaki herkes o yönetime paydaş olabilmeli, kararların alınmasında, uygulanmasında. O anlamda aranızdaki sevgiyi ve birliği güçlendirin. Çünkü bu kilisede iyi ne çıkacaksa ancak iyilerden çıkar. Olmayan bir şeyden bir şey çıkmaz. Onun için önce siz tanıyın bu kiliseyi, yönetimi, olanaklarını, emlaklarını, mülklerini. Ondan sonra hep bir arada birlik içinde deyin ki cemaat için bunu nasıl kullandırtabiliriz? Biz uzun yıllar kilise horanlarından, siroseanlardan dedik ki cemaatin bütün varlıkları cemaate aittir. Herhangi bir kilisede onun olması bir şeyi değiştirmez. Bu cemaate aittir. Dolayısıyla bu bilinçle yönetilmeli ve Tanrı'ya şükür bu bilinci içselleştirmiş yönetimler iş başına geldi.
Yani şimdi un, şeker, yağ var. Helva yapmamız lazım ondan. Hep beraber yapacağız. Bizim artık özellikle benim patrik olarak yeni yönetimlerden beklentim artık sadece kendi vakıflarını düşünmemeleri. Bizi daha büyük bir görev bekliyor. Cemaatimizi yeniden yapılandırmamız lazım bizim. Ortak akıl, ortak irade, ortak kullanım yaratmamız gerekiyor bizim. Ve onun için bir şekilde iş gücünüz ikiye katlanacak. Bir gözünüzle Ortaköy'ü düşüneceksiniz. Kendi vakfınızı düşüneceksiniz. Öteki gözünüzle cemaati düşüneceksiniz. Çocuklarımıza biz nasıl bir cemaat bırakalım? Nasıl daha paylaşımcı, nasıl daha düzenli olabiliriz ve nasıl daha akılcı bir şekilde kaynaklarımızı kullanabiliriz? Hep birlikte bunu düşüneceğiz ve bunu oluşturacağız. Cemaatimizin hayatındaki sivil organizasyon eksikliğini tamamlayacağız biz onu. Bir 5 sene sonra eğer biz bunu yapabilmişsek gerçekten tarihe en güzel mirası vermişiz demektir. Çünkü 60 yıldır bu cemaatin birliğini sağlayan hiçbir şey yok. Sivil hiçbir bizim birliğimiz yok. 60 sene önce Merkez Mütevelli Heyeti varmış. Ortak emlakları kontrol eden vakıfları. Sonra o da kalktıktan sonra hiçbir şey yok. Bizi ortaklaşa düşünmeye ve planlamaya sevk edecek hiçbir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar İncil değil. Bunlar cemaatle ilgili sorunlar. Hayır, bunlar İncil. Bu söylediğim şeyler İncil'in ta kendisi. Eğer biz buralarda bir değişiklik getiremezsek, bu kiliseler, bu kiliselerde ettiğimiz dualar, vaazlar boşa gidiyor demektir. Eğer biz cemaat içinde sevgiyi yaşayamazsak, <laughs> o zaman bütün bu şeyler ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok. Onun için bunlar üstünde de konuşmalıyız. Bunları da tartışmalıyız. Bunları ele almalıyız. Bunlara nefes ve emek harcamalıyız. Ta ki dünya biraz daha güzelleşsin. Çünkü sorunlar var ve bizim insan yüreğimiz ve vicdanımız onların yanından ilgisizce çekip git demeye bize izin vermiyor. Onun için biz de duruyoruz ve sorunlarımız üstüne konuşuyoruz ve konuşacağız. Öyle ki Ortaköylü kardeşlerime, kız kardeşlerime, yönetim kuruluna, bu kiliseye hizmet veren tıbirlere, sargavaklara, Peder Zaven Bıçakçı şahsında ben hepsine kutsamalarımı, bereketlerimi sunuyorum. Tanrı sizinle olsun. Gözümüz, kulağımız Ortaköy'de olacak. Öyle ki Tanrı sizi güçlendirsin ve bereketlesin. Şimdi Hogyankis dualarımız var. Ecdadımızı hatırlayalım. Herkes bu dualar sırasında ölmüşlerini hatırlasın. Onlar güzel insanlardı, bize bugünü sağladılar. Sonra biz de güzel insanlar olalım. Bizim arkamızdan da güzel sözler etsinler, güzel dualar etsinler.